Samet abi geçmiş olsun.
Eyvallah. Tufan. İçeride düşünecek çok zaman oluyor insan.
Ya Samet, alt tarafı 4-5 saat nezarethanede vakit geçirdin ya. Sanki bana Alcatraz'dan kaçtın ha.
Öyle deme ya, çok zor.
Evin yanı dedin mi lan insana? Nasıl bir güç zehirlenmesi seninki ben anlamadım.
Ben de anlamadım ya. Böyle insanların ilgisi manyak etti beni. Sürekli bir şey anlatmak istiyorum. Kanaat önderi sandım kendimi ya.
Üf, yeter Samet, vallahi yeter ya. Ölüyordum ben orada ya, ölüyordum. Ölümlerden döndüm, yoğun bakımlara düştüm ben ya. Asıl benim içeride düşünecek çok vaktim oldu. Hele o gördüklerimden sonra. Samet, o hastanede çok garip şeyler oluyor. Bak, orası normal bir yer değil.
Tufan, ben de bunu doktora sordum. Benim arkadaşım dedim 35 yaşında. Dedim bu aklı sağlığı yerinde insan.
Evet.
Nedir dedim. Dedi ki oluyor öyle dedi. Yoğun bakım halüsinasyon diye bir şey var dedi. Yoğun bakımda bilincin açık bir şekilde uzun süre yatınca halüsinasyon görüyormuşsun. Böyle delirium dedi. Tıpta adı buymuş yani.
Mış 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 da mış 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 deliriyorum. Karadeniz doktor mu bulmuş bunu? Ha? Ben 35 yaşındayım dediğin gibi ne yaşadığımı bilmeyecek biri miyim?
Ya Tufan, yani <laughs> yoğun bakımda bir dansöz, bir palyaço. Niye okey oynasın ya? Manyak mısın oğlum sen? Başka yerde anlatma bunu. Vallahi hastaneye kapatırlar seni, yatırırlar ha.
Söyleyince şimdi bir şey geliyor kulağa.